Kablosuz bağlantıyı destekleyen bir modeme sahipseniz eğer, genelde kullanıcılar bilgisayarla modem bağlantısını kablolu mu yapalım yoksa kablosuz mu yapalım noktasında kararsız kalıyorlar. Bunun başlıca sebebi ise kablosuz bağlantının kablolu bağlantıya göre daha güçsüz ve zayıf olduğu düşüncesi. Son zamanlarda çıkan güçlü Wi-Fi adaptörleri sayesinde bu kanı da hemen hemen yerle bir oldu. Bugün sizlerle beraber bu kanıyı yıkan güçlü Wi-Fi adaptörlerinden bir tanesi olan T P Link'in Archer T dört U modelli Wi-Fi adaptörünü inceleyeceğiz. Adaptörün kutu tasarımı T P Link'in alışmış olduğumuz ürünlerinde gördüğümüz mavi kutu tasarımı. Adaptörün kurulumu için gerekli olan sürücülerin içinde bulunduğu C D ve adaptör hakkında teknik bilgiye ulaşabileceğimiz kılavuzlar da yine kutu içerine eklenmiş. Dizüstü bilgisayarında veya masaüstü bilgisayarında C D sürücüsü olmayan arkadaşlar da üzülmesin. Videonun açıklamalar kısmına driver bırakıyorum. Oradan indirip adaptörün driver'ını da kurabilirsiniz. Archer Wi-Fi adaptörü ailesine baktığımızda ailenin amiral gemisi olan T dokuz U modelinin hemen bir altında T dört U modeli bulunuyor. Mini Wi-Fi adaptörüne aykırı olarak üretilen T dört U modeli standart bir flash diskten daha büyük. Dizüstü bilgisayarlarda kullandığınızda biraz büyük kaba gelebilir ama masaüstü bilgisayarlarda kasanın arka yüzeyine taktığınızda çok fazla yer kaplamadığını rahatlıkla görürsünüz. Büyük olmasının sebeplerinden bir tanesi harici bir anten yapısının olması ve bükülebilir bir yapıya sahip. İsterseniz anteni kapatabilirsiniz veya açarak da kullanabilirsiniz. Adaptörün gövdesine baktığımızda yan yüzeylerde küçük delikler olduğunu görüyoruz. İçeride çalışan devrelerin nefes alarak daha serin bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Gövdenin yan yüzeyinde W P S tuşunu görüyoruz. W P S tuşuna tıklayarak güvenli ağ bağlantısını bu noktada hızlı bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Adaptör modemlerle bağlantısını çift bantla sağlıyor. dört yüz megabitlik bağlantıyı iki nokta dört gigahertz bandında sağlıyoruz. sekiz yüz altmış yedi megabitlik bağlantı hızını ise beş nokta sıfır gigahertz bandından alıyoruz. Yani toplamda bin üç yüz megabitlik bir bağlantıyı bu Wi-Fi adaptörü üzerinden sağlayabiliyorsunuz. Bütün Wi-Fi adaptörlerinde olduğu gibi bu Wi-Fi adaptörü de bilgisayarla bağlantıyı U S B ile sağlıyor ama bu noktada üç nokta sıfır desteği bulunuyor. iki nokta sıfıra göre on kat daha hızlı bir şekilde bağlantıyı gerçekleştiriyor. M I M O ve beamforming teknolojileri sayesinde uyumlu routerlarla beraber bağlantıyı sağlarsanız eğer aynı anda hızlı bir şekilde iki veri akışını sağlayabiliyor. Aynı zamanda adaptör yeni nesil sekiz yüz iki on bir A C Wi-Fi standartlarını da rahatlıkla destekleyebiliyor. Kablolu bir şekilde yapmış olduğum internet hızı testlerinde ve Archer T dört U modeliyle yapmış olduğum internet hız testlerinde herhangi bir fark göremedim. Sahip olduğum internet hızımsa yüz megabitlik dostlar. Archer T dört U modeliyle yapmış olduğum testlere baktığımda ise rahatlıkla bu hızı elde edebildim. Tabii ki kablolu bağlantıya göre avantajı ise kablosuz bir şekilde bağlantıyı sağladığınız için yeteri kadar kalabalık olan bilgisayar kasasının arka kısmında bir de Ethernet kablosunun kalabalıklığıyla uğraşmıyorsunuz. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik dostlar. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana ve video desteğinizi gösterin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.